Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni video ile yeni şey ile karşınızdayım arkadaşlar. Bugün neyden bahsedeceğim arkadaşlar? Bugün Show TV'de bir başlayan yeni dizimiz olan 3 Kuruş'tan bahsedeceğim arkadaşlar. 6 bölüm sürdü şu ana kadar. Arkadaşlar dizimiz gayet güzel. Başrollerini Uras Kaygılaroğlu, Ekin Koç paylaşıyor sayın arkadaşlar. Daha bir sürü isim var arkadaşlar. Nesrin Cavadzade, efendime söyleyeyim. Nursel Köse, Civan Canova, Cenk Kangöz, Zafer Algöz, efendime söyleyeyim. Ondan sonra Umutcan Ötübay, Aslan Malbora, Damla Makar, Alişan Uğur, Uğur Yıldıran, Mustafa Kırantepe, efendime söyleyeyim daha Asena Girişken, daha bir sürü isimler arkadaşlar. Çok güzel kadro kurmuş yani. Sayın yönetmenimiz ve yapımcımız Sayın yönetmenimize de buradan çok teşekkür ediyorum Sinan Öztürk beyefendiye. Sayın yapımcımıza da Kerem Çatay beyefendiye de çok teşekkür ediyorum buradan. İyi bir dizi sunmuşlar bize gerçekten. Pazartesi günler güzel bir dizi oldu arkadaşlar. Yalnız arkadaşlar beni izliyorsunuz yani bu diziyi gerçekten izlemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Reyting olarak biraz düşük arkadaşlar. Ama sizin izlemenizle biz toplam 1 milyon daha 1 milyon Türkiye'den izleyici bulsak daha güzel olacak arkadaşlar. Hem reytingimiz yükselecek hem totalimiz yükselecek arkadaşlar. Güzel reyting almamızı planlıyoruz arkadaşlar. Yani bu dizide Çukur gibi arkadaşlar. Efendime söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar ilk önce Sinan Öztürk'ün ikinci yönetmenliği olan dizisi şeydi arkadaşlar. İçeride arkadaşlar. İçeriden sonra Çukur'a geçtiler. Çukur'da birinci yönetmen olan yani ana yönetmen olan Sinan Öztürk'tür arkadaşlar. Bu dizide efendime söyleyeyim içeriden ve Çukur'dan toplanmış ve biraz da içine Cennet Mahallesi'nden esinlenmiş arkadaşlar. Güzel bir proje oldu arkadaşlar. Yani ben bu projeyi çok severek izliyorum. Çok güzel bir dizi. Buradan da selam vereceğim oyuncularımız var. Sayın Uras Kaygılaroğlu beyefendiye, Ekin Koç o beyefendiye, Nesrin Cavadzade hanımefendiye, Nursel Köse hanımefendiye buradan çok selamlarımı iletiyorum. Ayrıca Civan Canova usta bir oyuncu. Ona da buradan çok selamlarımı iletiyorum. Güzel bir proje olmuş arkadaşlar. Ben severek izlediğim bir proje. Burada Kartal ile Efe ilk bölümde anlaşma sağlayacaklar gibiydi ama olmadı arkadaşlar. İkinci bölüme 2, 3, 4, 5 bölümlerde anlaşma yaptılar arkadaşlar. Bir oldular Kartal ve Efe ile. Sonra seri katil olan İrfan yani Diren Polatlar ve Diren Polatlaroğlu'na Onu bulmaya çalışıyorlar yani. Diren Polatlaroğlu'nun ilk önceki karakteri Ferhan Şensoy'du. İrfan oldu arkadaşlar. İrfan'ın da nasıl oldu arkadaşlar? Bu Ferhangil küçükken, yani Kartal'la Ferhan küçükken Ferhan'ın annesi bir gazinoda yani şarkıcıydı arkadaşlar. Ve Civan Canova yani Oktay orada Oktay Beyefendi orada klarnet çalıyor arkadaşlar. Yani güzel orada bir yani Nesrin, pardon, Nesrin yani Ferhan'ın annesi, yani şimdiki İrfan'ın annesi orada vurularak öldü arkadaşlar. Ve Oktay da koluna vurularak da yaşamını sürdürüyor arkadaşlar. Kolunu sadece kestiler. Yalnız bu dizide gerçek değil arkadaşlar. Dizide kolunu içeri alıyorlar arkadaşlar. Güzel bir proje çıkarmış bize yani. Orada Ferhan'ın annesi, yani İrfan'ın annesi öldükten sonra arkadaşlar İrfan bu ölümüne sebep olan kişilerden intikam almaya çalışıyor arkadaşlar. Orada İrfan'ı getiren bir uzun saçlı bir insan vardı. O da orada şey yapıyor arkadaşlar. Onu öldürdükten sonra şey oluyor arkadaşlar. Onun adı İrfan arkadaşlar. İrfan Ferhan onu öldürdükten sonra Ferhan'ın kimliğini ona veriyorlar. Ve İrfan'ın kimliğini de Ferhan'ın kimliği İrfan alıyor. İrfan'ın pardon arkadaşlar. İrfan'ın kimliğini Ferhan'ın öldürdüğü kişinin adı İrfan'dı. Ferhan kimliğini öldürdüğü kişinin üstüne koyuyor ve o öldürdüğü kişinin ismi de İrfan olduğundan dolayı Ferhan İrfan'ı, yani Ferhan İrfan'ın kimliğini alıyor arkadaşlar ve hayatına devam ediyor arkadaşlar. Çok güzel bir proje oldu. Gerçekten çok güzel bir proje. Çok iyi oyuncu kadrosu var. Buradan Zafer Algöz Beyefendi de çok teşekkürlerimizi sunuyoruz ve selamlarımızı iletiyoruz. O nezih karakterini, çok güzel karakteri canlandırıyor. Uras Kaygılaroğlu ise Kartal'ı çok güzel şekilde oynuyor. Ben buradan yani çok teşekkürlerimi sunuyorum. Çok ricalarda bulunuyorum arkadaşlar. Sinan Öztürk Beyefendi hocamıza da buradan senaristimize, kurgu ekibine de çok teşekkür ediyorum. Ve de bu dizi 6 bölüm sürdü ama bir jenerik videosu görmedik arkadaşlar. Jenerik videosunu da görmek istiyoruz. Bu videoyu beğenin ve kanalıma abone olmanızı rica ederim arkadaşlar. Şu ana kadar bir kitle oluşturacağım arkadaşlar. Yakında bazı çekimler yapacağım.
Barbaroslar Akdeniz'in Kılıcı diye bir dizi var. Onun çekimlerine gideceğim arkadaşlar. 3 Kuruş'un çekimlerine gideceğim arkadaşlar. Orada oyuncularla güzel röportajlar, efendim söyleyeyim, Uras Kayaoğlu başrollerinden çok güzel röportajlar yapacağım arkadaşlar. Yani Kartal karakterini nasıl buldu ve Ekin Koç Efe karakterini nasıl buldu, Aslıhan Malbora Leyla karakterini nasıl buldu, Nesrin Cavadzade efendime söyleyeyim, Bahar karakterini nasıl buldu vesaire vesaire, bunları ben röportaj edeceğim ve bu kanala aktaracağım arkadaşlar. Yani güzel bir proje olmuş. Ben severek izliyorum. Yani Sinan Öztürk hocamıza da buradan çok teşekkürlerimizi sunuyorum. Sinan Öztürk hocamız Çukur'da çok güzel oldu arkadaşlar. Çukur'da çok güzel, iyi bir diziydi. İyi bir projeydi. 4 sezon yani 127 bölüm sürdü arkadaşlar. Ve severek izledim bu diziyi. Güzel bir proje. Güzel bir dizi olduğuna göre arkadaşlar bir de bir dizimiz var arkadaşlar. Yeni başlayacak olan şu anda şu kanalın içinde söyleyeyim, videonun içinde Annemizi Saklarken dizisi. Onun da zaten şeyini yapacağım arkadaşlar. Videosunu yapacağım bu videodan sonra. Hemen video çekeceğim arkadaşlar. Bu videoyu yükledikten sonra hemen bir video daha çekeceğim. Annemizi Saklarken de ilgili bir de dizi, onun da şeyini yapacağım arkadaşlar. Konusunu efendime söyleyeyim, başrollerini, oyuncu kadrosunu hemen söylemek istiyorum arkadaşlar. Güzel bir proje o da. Ben severek izledim projeyi. Güzel bir proje olmuş o da. Proje çok güzel proje olacak. Annemizi Saklarken dizimizin de günü netleşti arkadaşlar. 8 Aralık Çarşamba günü Star TV'de saat 8'de başlıyor arkadaşlar. Efendim arkadaşlar sonra sizin merakla beklediğiniz bir dizi vardı. Onu da ben hemen şu videodan sonra çekeceğim, videodan sonra hemen çekeceğim. Adam Asal da yalnız arkadaşlar 25. bölümüyle yani 11 Aralık Cumartesi akşamı finale giriyor arkadaşlar. Veda edecek ekrana. Güzel bir dizimiz oldu arkadaşlar. 3 Kuruş çok güzel dizi. 3 Kuruş yeni bölümleriyle her pazartesi günü saat 8'de Show TV'de, yani saat 20.00'da Show TV'de arkadaşlar. İzlemenizi tavsiye ederim. Çok güzel bir proje. 7. bölümde çok güzel şeyler olacak arkadaşlar. Çok güzel bir hikaye geliyor arkadaşlar. Bahar ve Kartal iyice yakınlaşacaklar arkadaşlar. Çok güzel bir dizimiz oldu. Arkadaşlar ben videoyu bitirmek istiyorum burada. Görüşmek dileğiyle diliyorum. Videoyu akşam çektiğimden dolayı iyi akşamlar diliyorum. Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. İyi akşamlar diliyorum. Hepinizi seviyorum. Saygılar diliyorum.